Arkadaşlar, tavla dostları, tavla severler. İkinci Uluslararası Kapanca Sokak Festivalimizin e, bizi çok eğlendiren, e, çok da ilgi gören tavla turnuvası kısmı. Bu sene Tavla kırk bir Derneğimiz bizlerle birlikte oldu. E, bizlerin yanında oldular, paydaşlık yaptılar. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel maçlar oldu. otuz iki tane e, tavla yarışmacımız vardı, tavla dostu vardı. Son iki final gerçekten çok heyecanlı oldu. Nefesleri kesti. Özellikle birincilik ve ikincilik maçını izlerken herkes çok büyük keyif aldı. Ee, Uluslararası Kapanca Sokak Festivalimizin bu tavla e, turnuvası gerçekten e, çok ilgi görüyor. E, biz bunu üçüncü, dördüncü, beşinci, on beşinci olarak devam ettirmek istiyoruz. Paydaşımız gerçekten e, çok değerli bir dernek, e, üretken bir dernek. E, çok değerli başkanım, Aziz Başkanım e, bize destek veriyor. Tüm gün bizim yanımızdaydı. Emeğine teşekkür ederiz. Başkanım, size kısaca e, duygularınızı anlatırsanız, kısaca kendinizi, yani derneğinizi tanıtırsanız sevinirim.
Tavla kırk bir Kocaeli iki bin on altı yılında kuruldu. Modern tavlanın ilimizde gelişimi için projeler üreten, sosyal sorumluluk projelerine katkıda bulunan bir derneğiz. Ee, Kapanca Uluslararası e, Festivali'nde, Sokak Festivali'nde gelip burada tüm tavla severlere destek, organizasyon e, bağlamında desteğimizi sunduk. Teşekkür ediyoruz sizlere, iyi ki varsınız.
Biz de size teşekkür ederiz.
Devamı gelecektir umarım.
E, bir de çok önemli bir sergi var bugün burada. E, bu tavlayı e, derneğimiz, İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'e hediye etmişlerdi. Başkanımız da bugün burada sergilenmesi için tekrar bize buraya gönderdi tavlayı.
Evet.
E, bu tavlada tabii oyun oynanmıyor. Sadece e, sergilemek için e, kullandığı, kullanılan bir tavla. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası ve pullarda da Atatürk'ümüzün, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, resim foto, fotoğraflarının olduğu bir tavla. Gerçekten bugün izleyiciler tarafından da çok ilgi gördü. Evet başkanım, isterseniz.
Dünyada tek olan tavla.
Evet, bir de dünyada.
Atatürk Ana Evi'ne gelecek. Dünyadaki tek Fatma Hürriyet Kaplan Başkanımıza takdim edilmiş. Özel bir şeydir, gururlanıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ortak paydamız.
Başkanımız adına tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ödül törenine başlayalım mı?
Başlayalım. Şöyle öne geçelim başkanım. Şunu bir, şunu bir arkaya alalım.
Dördüncümüz, turnuvamızın dördüncüsü sevgili Gökhan Çelik. Lütfen Gökhan Bey sahneye.
Takdim ediyorum ve
Yani e, bunu spor e, kurulumuzdan Hakan Bey'e takdim ediyoruz.
Hakan Bey
Başkanım ikinciye siz takdim edersiniz. Hakan Bey de spor kulübüm, spor kurulumuzdan
Bir fotoğraf alalım şöyle.
çıktı.
Evet.
Evet, çok tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim. Çok tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Evet.
Turnuva üçüncümüz Erhan Bozkurt. Gökhan.
Evet Erhan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizimle beraberdiniz. Nasıl geçti Kapanca Sokak Festivali?
Çok güzel. Geçen sene de katılmıştım. Bu sene de katıldım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Erhan Bey'e belgeyi, belgemizi sunuyoruz.
Evet. Ee, evet. Onu da dernek dernek e, üyemiz, tabii yönetim kurulu üyemiz takdim etsin Melda Hanım.
Aziz Başkanım. Yönetim kurulu üyemiz Melda Manka.
Evet.
Bir fotoğraf alalım şöyle.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Üçüncü Kapanca Sokak Festivali'nde yolumuz yine kesişsin. Umudumuz bu.
Bu turnuvamızın ses getiren oyuncusu e, sevgili Raif kardeşim. Raif kardeşime izin verirseniz kupasını ben vereyim, plaketini ben vereyim.
Tabii.
Gururlandım, yeni bir oyuncu, modern tavla oyuncusu. Çok tebrik ediyorum.
Ee, başkanım eğer bir alsaydı değişebilirdi değil mi?
Net değişirdi.
Evet. Biraz da şans faktörü var.
Tavladaki şans faktörünün olduğu yer yüzde otuzdu, gelmedi.
Evet. yüzde otuzu kullanalım.
Evet.
Tebrik ediyoruz Raif'i de.
Bir fotoğraf alalım.
Tebriklerle kocaman bir alkış. Ve turnuvamızın şampiyonu alışık.
Baş, başkanım buraya gelin buradan.
Kız, kızıyla falan çıkıyor. Uğur getirdiğini söylüyor. Engin Oltulu. Son olmayacak. Engin tebrikler. Yaşam yanında.
Ee, şimdi son finali ben de seyrettim. Gerçekten e, çok keyifliydi. E, dedik ya o şansın yüzde yetmişini e, Engin kullandı ama bana da şöyle demişti. Ben geldiğimde birincilik e, yanında, plaketinin yanında fotoğrafını çektim dedi.
Plaketini, fotoğrafını çekti, bana gösterdi.
E, gerçekten inanmış. İnanmak da e, başarının yarısı demektir.
Ben ona inanıyorum. Ben on otuz sekizde çekmiştim. İkinci jenerasyonu kupa versiyonu.
Evet. Ee, şimdi kızı Zeynep de gelmiş. Zeynep ona şans getirdi. Ben bu plaketi Zeynep'in vermesini istiyorum babasına.
Evet aşkım.
Aa, bravo.
Bunu babana takdim edelim.
Evet.
Bravo.
Bir fotoğraf alalım şöyle.
Ödül alan arkadaşları ödülleriyle beraber buraya rica ediyoruz.
Hep beraber, hep beraber. Ee, burası alır değil mi? Böyle merdivende mi çekilelim, burada mı?
Alır. Alır.
Hadi canlı yayın.
Gel.
Hocam,
Gökhan.
Tamam. Evet.
Bir sonraki Kapanca Sokak Festivali'nde buluşmak dileğiyle. İyi ki varsınız.
Evet. Zaten Kapanca Sokak Festivali tavla turnuvasını artık her İzmit duydu. Çok ilgi vardı. Biz otuz iki kişiye seçtik herhalde zamandan dolayı sınırlandırmıştık ama müracaat çoktu.
otuz ikiyle sınırlandırdık.
Önümüzdeki sene Hakan ve başkanım iki gün yapalım. Ee, ne dersiniz?
Beraber, beraberiz, beraberiz.
Tamam, tamam, evet, evet.
Sevgiyle kalın. Herkese teşekkür ediyorum.
Son olarak da e, İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'in de sevgi ve selamlarını iletiyorum. O da sizlere başarılar diledi e, ve sevgilerini gönderdi. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.